Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle minik çiçekli bir oya modeli yapacağız. Ee, ben birkaç model böyle e, düz renkte çalıştım. Bunları kendi tasarımlarımda kullanacağım. Siz de dilerseniz ister yazma kenarına, ister e, kolye, ister bileklik, ister halhal olarak kullanabilirsiniz. Bu şekilde çok zarif, cici bir çiçekli oya oluyor. Böyle bu şekilde bir boncukla çalıştım. Şimdiki çalışacağım ise rengarenk boncuklarla çalışacağım. Bunun için ipim, ben Oyalı'nın altı katlı suni ipeğini kullanıyorum. Renk olarak gri rengi tercih ettim. Siz dilediğiniz renkte ip ve boncukları tercih edebilirsiniz. E, Tığım yirmi iki numara. Başlangıç için üç tane zincir çekeceğim. bir, iki, üç tane zincir çekeceğim. altı tane boncuk alacağım. altı tane boncuğumu alıyorum. Kapatıyorum. Bir zincir çekiyorum. Sarı boncuğumu alıyorum. Kapatıyorum. Bir zincir çekiyorum. Sarı boncuğumu mor boncukların arkasına, ortasına yerleştiriyorum. Elimle de hafif bastırarak. Sonra bu şekilde mor boncukları üç bu tarafta, üç bu tarafta kalacak şekilde ortasından tığımla batıp çıkıyorum. Üstüne bir zincir çekiyorum. altı tane boncuk alıyorum. Kapatıyorum. Bir zincir çekiyorum. Sarı boncuğumu alıyorum. Kapatıyorum. Bir zincir çekiyorum. Mavi boncukların arkasına sarı boncuğumu yerleştirip elimle hafifçe bastırarak mavi boncukların üç bu tarafta, üç diğer tarafta kalacak şekilde ortasından tığımla batıp çıkıyorum. Kapatıyorum. Bir zincir çekiyorum. Çok basit arkadaşlar yapımı. Çok da çabuk örüyor. altı boncuk alıyorum. Kapatıyorum. Sarı boncuğumu alıyorum. Kapatıyorum. Bir zincir çekiyorum. Lila boncuklarımın arkasına sarı boncuğumu yerleştirip Ortasından batıp çıkıyorum. Kapatıyorum. Bir zincir çekiyorum. altı tane boncuk alıyorum. Kapatıyorum. Bir zincir çekiyorum. Bir sarı boncuğumu alıyorum. Kapatıyorum. Bir zincir çekiyorum. Sarı boncuğumu arkaya yerleştiriyorum. Mavi boncuklarımın ortasından batıp çıkıyorum. Bir zincir çekiyorum. Rengarenk de çok güzel oldu. Siz de bu şekilde dilediğiniz renkte elinizdeki ip ve boncukları değerlendirebilirsiniz. altı boncuk aldım. Son kez yapıyorum. Kapatıyorum. Bir zincir çektim. Sarı boncuğumu aldım. Kapatıyorum. Bir zincir çektim. Arkasına yerleştiriyorum. Altı boncuğumun ortasından batıp çıkıyorum. Sonra bir zincir çekiyorum. <clears throat> Bu şekilde arkadaşlar, siz de dilediğiniz gibi tasarımlarınızda kullanabileceğiniz çok zarif, kolay bir e, oya modeli oldu. Teşekkür ederim.